Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an duruşmaya gidiyoruz. Aslında yurtta girişi yapacaktım. Olmadı çünkü yetişemedim. Tam böyle çıkacaktım. E, makyaj temizleme suyu <laughs> yere bir döküldü. Her yer yağ. Onu temizledim. O yüzden kahvaltıya zar zor yetiştim. Şimdi Çiğdem, İslim. Bak bu videonun karakterleri Çiğdem, İslim, Zeynep, ben. Aynen. Çiğdem benim sınıf arkadaşım. Hukuk, hukuktan sınıf arkadaşım. Zeynep'le İslim de Çiğdem'in sınıf e, oda arkadaşları. O şekilde şimdi duruşmaya gidiyoruz. Orada görüşürüz. Sana burs çıktı mesela ve bursu burs dün gece çıktı ama bugün bizim bu duruşmaya gitme planımız vardı.
Evet.
O yüzden bugün bursu almamaya karar verdi. Duruşmaya daha duruşma daha önemli dedi.
Duruşma daha önemli işte.
Ve hukukçu olmamasına rağmen.
Ve ben bir hukukçu değilim.
Ama en sevdiği ders sigorta hukuk.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Şimdi adliyeden çıktık arkadaşlar. O kadar güzeldi ki asla böyle hayal etmiyordum. dört beş tane duruşmaya girdik. Ve hakimler o kadar iyiydi ki hatta girdiğimiz bir yerde hakim bize e, işte öğrenci misiniz, kaçıncı sınıfsınız falan diye sordu. Sonra bize de çay ısmarladı.
Çay ısmarladı.
Kendine savcıyla hakim kendine çay ısmarladı. Sonra öğrencilere de getirelim dediler. Önümüzde sanık geldi. Jandarmalar sanığı getirdi. Biz böyle çay falan içiyoruz orada.
Önümüz titreye titreye böyle çay içiyoruz.
Sonra ben onu o an içemedim de çünkü adam yargılanıyordu yani, ne bileyim orada arkada çay içmek böyle değişik geldi. Az öncekinde de Segbis'le bağlandılar cezaevine. Onu beklerken biz hakim bizimle bayağı sohbet etti işte. Nerelisiniz? Başka neler sordu?
Ne olmak istiyorsunuz?
Ne olmak istiyorsunuz?
Ha ne olmak istiyorsunuz dedi. Biz de avukat dedik. Sonra niye hakim değil falan dedi. Biz şu an Bozkır'a girdik bu arada. Çünkü sokakta konuşasım gelmedi. Millet var arkamda. O yüzden böyle değişik bir yola girdik. Neyse.
Arkadaşlar bu arada ben sınıf öğretmenliği okuyorum. <laughs> Hukukçu değilim asla.
Ama hakim diyor ki kaçıncı sınıfsınız diyor. Bunlar diyor ki dört. <laughs>
Ben söylemedim. Zeynep cevap verdi.
Ben söyledim.
Sonra hakim sonra hakim hukuk zor mu dedi, Zeynep diyor ki evet. <laughs> Bir dakika şeyi anlatalım.
He, girdik biz. Hakim dedi ki sen önce de sen önceki duruşmada da vardın dedi. Böyle bir şey çıktı, konu çıktı. Sonra sanık birden böyle yükselmeye başladı hakime. Yok siz bana önceki şeyimle yargılıyorsunuz. Siz şu an tarafsız yargılama yapmıyorsunuz.
Şiddetsizleşmiş.
Sonra bir şeyler bir şeyler dedi, hakim sinirlendi.
Hakime beklemesi.
Hakim çok tatlıydı. Bu çay ısmarlayan hakim işte.
Evet.
Ona rağmen sin işte sinirlendirmeyi başardı. Sonra hakim ayağa kalktı. Bunların hepsini geçirelim yazı geçirelim dedi. Sonra orada katip yazdı hepsini.
Üzücü bir olaydı aslında.
Sanık dedi ki, sanık dedi ki hakim siz bana saldırmaya çalışıyorsunuz şu an dedi. Ben hakimin reddini istiyorum dedi. Hakim ayağa kalktı falan, sinirlendiler böyle. Biz böyle bakıyoruz, jandarmalar adamı tutuyor.
Bir de hakime diyor ki oradan karar vermesi kolay, siz bize buraya gelin buradan bakın falan yapıyor.
Ya adamın tarafından bakınca olay çok üzücü.
Aynen.
Ama yapacak bir şey yok.
Ama hakim çok tatlıydı bu arada.
Sonra sanık yumuşamaya başlayınca hakim de geri ha, hakim de yumuşadı. Hakim zaten çok iyi biriydi ama adam gerçekten çok kötü şeyler söyledi hakime. O da dayanamadı. Ha bir de şey de anlatalım. Bir tane on beş yaşında çocuk vardı. Çocuk iki bin sekizli miymiş neymiş? on beş yaşını yeni doldurmuş. Bir tane olaydan sanık geldi. Sonra hakim tanığı çağıralım dedi. Bu sefer tanık geldi. Tanık da küçücük çocuk. on beş yaşından daha küçük gösteriyordu. Sonra hakim diğer tanıkları çağıralım. Bu çok küçük yaptı. Sonra baktı on beş yaşını doldurmuş. O zaman tamam kalsın dedi. Dört tane tanık var. Tanıklar önce e, soruşturma aşamasında doğruyu söylemişler. Suçu şu işledi diye herkes aynı kişiyi söylemiş.
Hepsi aynı kişiyi söylemiş.
Sonra kovuşturma aşaması, yani şu an duruşmada bu sefer herkes geri adım attı. Diyor ki herkes suçu on beş yaşındaki çocuğa atıyor. E, o işledi diye. Hakim en başta yemin ettiriyor işte, doğruyu söyleyeceğine yemin ediyor musun diye. Ayağa kalkıp yemine şey yapıyorsunuz, siz de ayağa kalkıyorsunuz. Sonra neyse bu sefer herkes on beş yaşındaki çocuğu, bunlar dışarıda anlaşmış. Yani biz de böyle yapıyoruz ama öyleydi yani, savcı da hakim de öyle olduğunu düşünüyordu. Hatta öyle ceza verdi. Sonra işte hakim dedi ki bak doğruyu söyle dedi, yoksa savcı soruşturma açacak dedi yalan tanıklıktan. O da doğruyu söylüyorum dedi. Ama yalan söyledikleri belliydi. Bunlar kaş göz yapıyor birbirlerine falan. Asla takmıyorlar hakimi. Hakim çok sinirlendi orada. Bunlar böyle birbirlerine bakıp gülüyorlar falan.
Burası Dingo'nun ahırı mı dedi.
Aynen. on beş yaşındaki çocuk da geliyor. Evet ben kırdım diyor. Sonra diğer tanık geliyor. Evet o kırdı. Evet o kırdı. Ama bunlar hepsi e, ilk başta polis ifadesinde gerçekten kıran kişiyi doğru söylemişler. Bu sefer geri adım atıyorlar. Sa- savcı da hakim de buna inanmadı.
Hepsi de zaten sarhoştum.
Ne dedi ya?
E, aklım başımda değil diyerek konuyu kapatmaya çalıştılar.
Ha evet. Bir de bir de on beş yaşındaki çocuk da diyor ki o
Anlaşarak gelmişler.
Alkollüydü bile.
alkollüydüm hatırlamıyorum diyor.
Hayır, durmadan göz göze bakmaya çalışıyorlar. Zaten çocuk girdiği zaman farklı bir dille yanındakine ben yaptım dedi. Öyle hatta ben duydum yani. Ben yaptım diyerek onu şey yaptı, hani yanlış şey yapmasın diye.
Bir de Zeynep'in sigorta hukuku şeyini anlatacağım. <laughs> Dün böyle konuşuyoruz, dedim ki hakim bana bir kere en sevdiğim ders hangisi onu sormuştu dedim. Sorabilir bak sana da dedim o Zeynep'e işte.
Evet.
Zeynep de dedi ki durdu durdu.
Her an sorabilirdi ama ders zor dedi.
Sordu bu arada. <laughs>
Evet.
Benden
Sigorta
Zeynep de dedi ki
sigorta
hukuku derdim ben
o
hukukunu gördüğü için,
orada.
zaman ben dedi sigorta hukuku derim dedi. <laughs> Sigorta hukuku da o kadar ara bir ders ki yani bunu kimse bil, bilen kişi çok azdır. Çok da teknik bir ders böyle
O
Ben biraz
değişik.
zaman ceza hukuku derim.
zorlandığım için ve benden gördüğü için o da zor bir ders
İcra hukuku vardır.
Çiğdem'in o da ya bir dakika baştan şey anlatmadık ya.
sanıyor.
Bakın şimdi Çiğdem benim sınıf arkadaşım.
Anlattım ya. <laughs>
Ama işte Zeynep'le İslim de onun oda arkadaşı.
Ve biz farklı bölümler okuyoruz.
Evet.
Evet.
Coğrafya okuyor. Ben de sınıf öğretmenliği.
Sınıf öğretmenliği.
Şu an çok alakasız olarak <laughs> dördümüz adliyeye
İşte Z-
Ama bugün bir hukukçu olarak girdim duruşmalara.
gittik.
Evet, hukukçu gözüyle bakıyorum.
Kim ne dediyse hukukçuyum dedim.
Ben asla yalan söylemedim. Hukukçu falan demedim. Ben sadece gülümsedim, sonra cevap vermedim.
Bu bir yalan değil. Çünkü ne sorarsa sorsun ikisi adına cevap verdim. <laughs>
Zeynep işte Çiğdem'in masasında sigorta hukuku görmüş.
Evet.
Sigorta hukukunu da kimse bilmiyor. Çok ara bir ders gerçekten. Hakim bile bilmez ya. O hakim bile unutmuştur öyle bir ders olduğunu.
Ya iki kredilik bir ders.
<laughs> Sigorta hukuku deyince güldüm ona bayağı. Nereden biliyorsun sen onu dedim. Öyle. Ha.
Sonlara doğru artık sustum, ağzımı açmadım çünkü çok soru soruyordu hakim. Yalan ortaya çıkacak diye sustum, artık sesimi çıkarmadım.
Evet, hakim gerçekten çok soru sordu.
Hakim nereli olduğumuzu falan bile sordu yani.
Her şeyimizi sorunca bir korkma geldi bana yavaştan.
Bayağı güler yüzlüler.
Evet, çok güler yüzlüler. Bu böyle görünce mutlu oldum. İşlerini bayağı seviyorlar.
Hakimlerin böyle olduğunu gerçekten
Ne dedim bu arada?
Şimdi de e, bir kafeye gidiyoruz. Bir yere oturacağız.
Ben bankaya.
<laughs> Zeynep bankaya gidiyor. Burs çıktı Zeynep'e.
Evet.
Gidip bursunu, burs işlemlerini yapacak.
Sonra tekrar duruşmadayız.
Kafeye gideceğiz. Sonra belki öğleden sonra tekrar gidebiliriz. Ama birçoğu bitmişti. Mesela ağır cezaya gittik. Ağır ceza e, bugünkü duruşmaları bitmiş. Saat on birdi daha. on birde iyi bitirmişler yani, değişik. İlk başta aile mahkemesine gittik değil mi? Aileydi. Sonra tam böyle ortadan daldık galiba ona. Olayı bilmiyorduk. Zaten zaten çok böyle e, şey bir şey olay yoktu yani.
Aynen.
Sonra biraz olaylı geçsin diye asliye cezaya gittik. Önce ağır cezaya gidelim dedik. Ağır ceza da birden çok ağır gelir dedik. O yüzden asliye ceza biraz daha yumuşak. Asliye cezada da işte adam adam böyle şeyler yaptı.
Daha ağır geldi.
Allah bilir ağır cezada neler olur. Ağır cezaya daha gitmedik. Belki öğleden sonra kalmış olursa ona da gideriz. İşte o yüzden biraz daha olay olsun böyle. Çiğdem dedi ki ben böyle sanık istiyorum dedi. Sanık kendini savunsun falan dedi. Öyle deyince işte öyle gittik.
Biraz fazla savundu ama kendini.
<laughs>
Böyle kavgalı falan savundu.
biraz olaylı geçti. Ben böyle olaylı beklemiyordum.
Biz böyle çay içiyoruz. Adam orada kendini savunmaya falan çalışıyor. Ben de çay içi... Sonra mübaşir geldi dedi ki bana çayını hiç içmemişsin dedi. Ben de çünkü ayıp olmasın diye içmedim. Orada hakim savcı oturuyor karşımda. Sonra adam tuttu çekiyor çayımı. Gidip yenisini getirecek. Soğum, soğumuş çayın yapıyor. Hayır dedim, içeceğim tamam. Sakin. Sonra iki yudum da içtim bütün çayı. Mübaşir geldi bana dedi ki şimdi hakim dikkatli izleyin dedi. Tanıklara söz verecek. İşte şunu yapacak, bunu yapacak. Hakimin her aşamasına dikkat edin dedi. Sizin için bunlar önemli dedi. Bir de çayını iç dedi işte. <laughs> Şimdi kafeye gidiyoruz. Zeynep de bankadaki işini halletmeye gitti. O şekilde kafede görüşürüz.